Balık burcu mu? <laughs> Anacığım, ben balıkları hakikaten çok severim. Ciddi anlamda sabırlı bir kişilikleri vardır. Ama gerçek balıklar gibi düşünmeyin, böyle her şeyi unutan tipler değillerdir. Aksine bir yanlış yaparsan gözün oyacak gün için zaman kollarlar. Elleri çok açık, çok bonkör ve çok duyarlılardırlar da. <laughs> Ve cidden anlayamayacağınız bir şekilde her çevreye enteresan bir şekilde ayak uydurabiliyorlar. Balık burcu kadını tehlikelidir ama sana yemin ediyorum bak, çöldeki serap gibi büyülerler insanı. Bir bakarsın vahadan böyle akarsu akıyor. Ama baktın o senin balık burcu kadını. Merhametli, şefkatlidirler. Bak mıknatıs gibi her şeyi kendilerini çekerler bak. Yüzmeyi severler, yatlarda katlarda gezmeyi bilirler. Onlara sürat teknesi ver. Onlara gel o jet skileri versen. Onlardan mutlusu olmaz. <laughs> Sinirlendikleri zaman senin sözünü kesmeye çalışırlar. Sakın onları sinirlendirme. Eğer stresliyse ses tonları balıkların cidden çok yüksektir bak. Hele bir de aşık olduysa yandın. Öyle kıskanırlar ki seni. Aman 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 aman. Oh my god. Severiz kız biz balıkları. Allah başımızın eksik etmesin. <laughs>